Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün yine PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Yiğit var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni gelen kütüphane modunu oynayacağız bugün. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu kütüphane modu arkadaşlar değişik bir mod. Yani bir silahla bir adam öldürdükten sonra diğer silaha geçiyor. Bütün silahları denemiş oluyorsunuz. Güzel bir mod. Birazdan açılır. Açıldı. Evet arkadaşlar, ilk Uzi'miz var mesela arkadaşlar. Sonraki silah yazıyor bizonun üstünde.
Team match, let's go.
Ben Yiğit'i bir kere öldürdükten sonra bizonu alacağım arkadaşlar. Kendi otomatik verecek. Kaçtı.
Cover me!
Dön dön.
Reloading! First point for the red team.
Mesela arkadaşlar o benim bir kere öldü. Öldürdü. Şu an o bizonda. Şu an UMP'ye geçti arkadaşlar.
Cover me!
3-0. 18 yapınca bitecek herhalde.
Reloading! Nice shot!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz ona geçtik.
Cover me! Clear!
4-2 arkadaşlar.
Enemy down!
4-3.
Gözüküyorum. Evet arkadaşlar, 3-5.
No mercy!
Sırada M700 var.
Seride kalmış benim.
M700'ün mü? Duvar arkası nasıl vurdun?
Duvar arkasında değildi.
Nice shot!
Bende M249 var.
Bende M700 var.
Kill!
Sende de M416'dan sonra M249 geliyor değil mi?
Target down!
M200 7-8 arkadaşlar, 5 dakika kaldı.
Clear! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Target down!
VSS 9-8. Başta o çok iyi bir başlangıç yapmıştı ama sonlarda ben daha iyiyim.
Reloading!
Tek attı. Arkadaşlar kaskım yeleğim zaten canı çok azdı.
Cover me! No mercy!
Sıradaki silah M24.
Clear!
M24. Evet arkadaşlar, son 3 dakika. 11'e 10. SKS'si var. Öldürebilir. Heh, uzaktan geliyor. Öldürdü arkadaşlar.
Expired!
DBS var. Onda da shotgun var şu an. 2 dakika kaldı arkadaşlar.
The red team is about to win!
<clears throat> 13-12. Çok karışık bir harita arkadaşlar. Öldük. Öldürme şansımız sıfırdı arkadaşlar zaten. Elde DBS var adamın.
No mercy!
Bir dakika arkadaşlar, yenmem lazım.
Clear!
Şu an berabere. Son.
Reloading!
Ölmedi. Arkadaşlar ölmedi. Ölmesi lazımdı ama ölmedi. Arkadaşlar o anı tekrar izleyin. Ölmesi lazımdı. Bak arkadaşlar yine ölmedi gördüğünüz gibi. Silahın hasarı acayip düşük. Silahın hasarı acayip düşük arkadaşlar. Oyunun en düşük hasarlı silahlarından bir tanesi.
Cover me! Target down!
Son bir saniye bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birinci Yiğit oldu. 16'ya 15. Neyse arkadaşlar, kütüphanede böyle bir mod. Yine gelecek arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız bir sonraki videoda kütüphane olabilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.